Bugün 31 Aralık 2025. Kapıda kilit olduğu için içeriye giremiyoruz doğal olarak. Bu direkler yoktu. Bunları yenilemişler. Bari şuradan elimizi kolumuzu sokarak çekelim. Su sanki biraz yükselmiş mi? Öyle bir hissim var. Önceki girişimde daha az gibiydi. Bu iyi haber. Burası bende. Şöyle geri çıkalım. Hava oldukça soğuk. Barajda suyumuz var. Bu sevindirici haber. Eğrekkaya Barajı'ndayım. Tabii çok soğuk. Şu anda çok üşüyorum. Arabadan da çıktım. Eğrekkaya Barajı karşıda seti görüyorsunuz. Su miktarı bu kadar. Oldukça az. Tam karşıda şu elimi gösterdiğim yerde şimdi yakın çekim alacağım. Orada Akyar Barajı'ndan buraya transfer edilen su borusu var. Daha önce boruyu çok kaydetmiştim. Çok az akıyor gibi gördüm. Şimdi diğer çekime geleyim, birlikte izleyelim. Evet, bakın çok az olarak görülüyor. Şu ortada sanki yarık kaya gibi olan yer. Parmağım nerede? Parmağımla göstermeye çalışacağım ama yok, gösteremiyorum. Tam ortada. Ortada çok az bir şey akıyor gibi görünüyor. Orası Akyar'dan gelen su borusu. Şöyle geriye aldığım zaman en azından bu çevredeki kar eriyecek. Bakın şu çevredeki kar buraya su olacak. Buna da şükür. Eğrekkaya'dan herkese selam.